Evet, efelek dere kenarlarında, sulu yerlerde bol bol miktarda bulunan, özellikle sarma için kullanılan doğal bir bitki. Bunlar da gördüğünüz gibi ballı baba. Küçükken şu ucundan tutar emerdik. Tadı güzel olduğu için rağbet görürdü. Çiçeği de çok hoş. Evet, bunlar da hindiba. Özellikle çiçekleri kopartılıp çay olarak kullanılan faydalı bir bitki. Mutlaka ilkbaharda toplanıp kurutulup dolabımızda bulunması gereken, zaman zaman içilmesi gereken bir çiçek. Şimdi de bizim burada kara kavuk dediğimiz şu otu göstereceğim. Bu da tabii ilkbaharın güzellerinden bir tanesi. Haşlanmış yumurtayla salatası yapıldığı takdirde kahvaltılarda, yemek yanlarında çok güzel gidiyor. Mutlaka denemeniz lazım. Evet, bu da genelde çayırlarda bulunan bol miktarda tüketilen ceynak dediğimiz salatası ve yufkayla yenebilen güzel faydalı bitkilerden bir tanesi. Gördüğünüz gibi taze. Bunlardan da faydalanmak lazım. Mutlaka denemeniz lazım. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.